Bugünkü video konumuz aslında hepimizin böyle kanayan yarası olan bir konu. Bugün gündemimizde tabii ki savaş var ve bizim de gündemimizde barış olsun istedik. Bu tabii ki çok hassas bir konu. Burada ne olursa olsun, kim olursa olsun savaşın yanlısı olmamız mümkün değil. Çünkü kurşunlarla, tüfeklerle bir şeyin çözülebileceğine inanan bir felsefeye, ahlaka sahip değiliz. Ama şu son derece önemli bir durum. Şimdi bizler çok normal olarak bu savaşı sosyal medyadan kınıyoruz. Hangi savaş olursa kınıyoruz bu arada. Birinin diğerine göre önceliği, üstünlüğü, haklılığı, haksızlığı yok. Hiçbir şey aslında o çocukların gülümsemesini, canlarını tehlikeye atacak bir değere sahip değil. Hiçbir şey, hiçbir çıkar. Ve şunu çok açıkça söylemek istiyorum ki evet, bizim burada elimiz kolumuz bağlı hissediyoruz. Çaresiz hissediyoruz. Hepimiz paylaşım yapmaya çalışıyoruz. Fikrimizi beyan ediyoruz. Ama baktığımızda ne olursa olsun bunun parçası ne kadar da biziz, bir öz eleştiri yapmak istedim. Şimdi şunu çok açık bir biçimde anlatmam lazım. Aslında savaşın sosyolojik yapısı psikolojik etmenlerden besleniyor. Ve baktığımızda insanlara ben diyorum ki bunun ne kadar parçasıyız biz, bir düşünelim mi diyorum. Hemen bir tepki ortaya çıkıyor. İşte ben böyle bir şeyin karşısındayım, asla silah kullanmadım, nasıl böyle düşünürsün? Ama bilim bize tam tersini söylüyor. Bilim şunu diyor. Ayna nöronlar. Ayna nöronlar şunu açık ve net anlatıyor. Ayna nöronlar gelişkin memelilerde bulunan bir kablosuz iletişim sistemi. Yani baktığımızda sürünün bir yerinden kurt saldırırsa o kurtu görmese bile sürünün sağ tarafındaki bütün kuzular tehlike sinyali yaymaya başladığında görmese bile sol tarafındaki kuzular da aynı şekilde ayna nöronlarla bu tehlike sinyalini paylaşıyorlar. Yani baktığımızda anne ve babalar, aynı ailede, aynı evde zaman geçirdiğimiz insanlar, ortak iletişimde olduğumuz insanlar kablosuz olarak beta beyin dalgasında olduğunda bizleri de germeye, bizler de beta'da olduğumuzda onları germeye başlıyoruz. Şimdi sistem tamamen adım adım bu şekilde ilerliyor. Siz bir taksiye biniyorsunuz. O gün çok gerginsiniz ve şoför sizinle neredeyse hiç sohbet etmese bile ayna nöronlar onu etkilemeye başlıyor. O çıkıyor, karşı tarafta belki başka biriyle, başka bir müşteriyle veya birisiyle tartışıyor. Bu arada herhangi bir mesleği burada kötülemek için kullanmıyorum. Sadece örnek olarak anlatıyorum. Günlük hayatta karşılaştığımız bir şey olduğu için. Sonra o tartışan kişiler eve gidip kadına şiddet uygulamaya başlıyorlar. Ve o şiddeti gören bir çocuk yetişkinliğe adım atarken öğrendiği çözüm bulma prensibi olan kadını aşağılama, kurşunla, silahla, yumrukla, saldırganlıkla problemi çözme eğiliminde oluyor. Bu eğilimde olan insanlar birleştiğinde savaş mekanizması bu şekilde hükümetler ve bu şekilde davranan büyük organizmalar, yani ülkeler, ordular olmaya başlıyor.
Şunu çok açık söyleyeyim. Tarih boyunca soykırımı yapmış liderler kadar o soykırımı desteklemiş, o savaşın parçası olmuş halk da sorumludur. Biz hep şu insan çok kötü, Hitler çok kötü, şu çok kötü, İspanya'da şu oldu çok kötü diyoruz, Çin'de bu oldu. Ama baktığımızda halk buna destek vermediği zaman bu insanlar zır deli olarak tarihte yer alamıyorlar. İşte benim de anlatmaya çalıştığım bu. Ayna nöronlar bireyden başlayıp kitleyi etkileyen son derece net bilimsel, tartışmasız bir mekanizma. Şimdi şunu yapmanızı isteyeceğim. Bir kalem kağıt almanızı isteyeceğim. Ve bu videoda aslında bu savaşın bireysel olarak minicik kıvılcımlarını bile ne kadar hayatımızda barındırıyoruz buna bir bakmak lazım. Örnek vereyim. Belirli bir ırkı ötekileştirici söylemler, belirli bir dine mensup olan insanları ötekileştirici, saldırganlaşan, onlara gavur diyen bütün söylemler, kendini üstün gören, aslında ataerkil yapının bugüne kadar yarattığı bütün bu tahribatın parçası olan, kendini başkalarından üstün gören söylemler. Bu söylemlerin paylaşıldığı kanallar, internet ortamı, tartışma programları, basın yayın organları nelere destek veriyoruz? Çok basit bir örnek vereyim. Ülkemizde kadına karşı şiddete inanılmaz bir tepki var. Çünkü bu kanayan yara. Bence dünyanın da kanayan yarası, ülkemizin de bizim de kanayan yaramız. Şimdi bunu lanetliyoruz, şunu yapıyoruz ama kadına karşı şiddetin çok açık ve net gösterildiği magazin programları var. Burada kaynakçasız paylaşımlar var. Kadının kıyafetiyle onu ötekileştiren açık olabilir, kapalı olabilir, cinsellik çağrıştırıyor olabilir, çağrıştırmıyor olabilir. Hiç fark etmez. Kadını gerçekten erkeğe göre aşağı gören ve onun üzerinden haber çıkarmaya çalışan yapılar da aslında kadına karşı şiddetin bir parçası. Baktığımızda etrafımızla ilgili söylemlerimiz, takip ettiğimiz sosyal medya kanalları, belki bu konuda sohbet ettiğimizde veya insanlara açıkladığımızda kullandığımız cümleler, hepsinde aslında yıkıcı bir taraf olabiliyor. Amacım bugün öz eleştiri yapmak. Evet, belki şu anda yaptığımız şey içimizdeki savaşı, içimizdeki saldırganlığı bir parça dizginlememiz şu anki savaşı durdurmayabilir. Ama emin olun ki 3-4 sene sonra çıkabilecek bir savaşı etkileyebilme şansımız var. Bütün dünya halkları ve insanlar ötekileştirici, ayrıştırıcı, üstün gören ataerkil yapılardan kurtulduğunda savaşların çıkabileceği ortam, yani savaşların yeşerebileceği bir toprak olmayacak. Ve hepimiz bu konuda sorumluyuz. Bu dünyada bir tetiğe basılıyor ve bir kurşun bir çocuğa geliyor ise bu dünyadaki herkes bundan sorumludur. Bunu böyle görmedikçe küresel hiçbir krizde atlatamayacağız.
O yüzden sizden ricam elinizden geleni yapın. İçinizden şunu diyebilirsiniz. Ya Metin, benim yaptıklarımla bu kadar kitlesel bir sanayi değişebilir mi? Geçmişte bunun birçok örneği var. Ülkeler arasında da var. O yüzden evet olabilir. Ufacık bir azınlıkla başlayan bu eylem, bu iyilik ve barış eylemi aslında büyük kitleler tarafından kabul edildiğinde değişim başlayacaktır. Kalemi kağıda al, ayrıştırıcı bütün söylemler, bunları desteklediğim bütün sosyal medya kanalları, kadının bedenini meta olarak gören, ataerkil agresyonun ifade edildiği bütün söylemler. Bazen ülkeyi savunayım derken kendi ülkenin yaşama hakkını diğer insanların yaşama hakkından üstün tutmak. Hepimizin, bütün dünyanın sorunu olan mülteciler arasında ayrım yapmak. Bir insanı ırkı üzerinden ötekileştirip değersizleştirmek. Hepsi bu savaşların bir parçası. Belki şu an olan savaşın değil ama gelecekte olan veya geçmişte olmuş savaşların bir parçası. Kalemi kağıda al, kendi içindeki savaşı destekleyebilecek, biliyorum zor geliyor ama öz eleştiri yapalım. Bize bu yakışır. Kendi içindeki savaşı destekleyebilecek kıvılcımları oraya yazmanı istiyorum. Ne olur dürüst ol, bu hepimiz için, yarının çocukları için.
Aslında içsel yolculukta genelde hep şöyle bir moda var ya, pozitifim, pozitifim, her şeyi, her şeyi, her şeyi. Bizim yapımız daha gerçekçi, bilimsel, kanıta dayalı olduğu için bu tarz söylemlere çok yakın değil. Bizler her şeyi pozitifçilik oynayan insanlardan ziyade nerede bir yara varsa ona pansuman yapmaya çalışan, nerede bir problem varsa sadece seminer salonlarında değil ama dışarıda da bu problemi çözmek için aktif çalışan insanlarız. Hepinize bu cesur adımı attığınız, bu zor gündemde bir parça olsun barışı desteklediğiniz için ben yarının çocukları adına teşekkür ediyorum. Sen de bu adımı atarsan, emek verirsen iyilik kazanacak. Görüşmek üzere.